Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitabül Havale. Havale kitabı. Münasebetuha lil kefaleti. Bunun kefalet bahsine münasebeti. Yani kefalet dedik, sonra havale dedik. Neden dolayı böyle bir aralarında münasebet var ki peş peşe getirdik? Min haythu, şu haysiyetten ki inne kullen minhuma, bunlardan her biri nedir? İltizamün, üstlenmektir. Bima alel asili, asıl üzerine olanı üstlenmektir. Yani mesela diyelim ki <coughs> ben senden 10 liralık alışveriş yaptım. Sen de paranı almaya geldin bana. Ben de diyorum ki benden değil, git ondan al.
Ama borçluyum.
Şimdi ben borçluyum sana. 10 lira borcum var.
Tamam.
Sen de benden borcunu istiyorsun. Ben de diyorum ki benden değil ondan al. O da kabul ediyor. Havale ediyorum bak. Kefil değil. Tamam. Kefilde efendim benden talep ettiğin gibi ondan da talep edebilirdin. Ama havalede artık benden talep edemezsin. Sen kabul ediyorsan, karşı tarafta kabul ediyorsa artık burada ne vardır? İntikal vardır. Yani intikal ne demek? Bir şeyi alıp bir şeye nakletmek demektir. Benden alır, oraya nakledildi. Benden artık talep edemezsin demektir. Ancak birkaç yer müstesna diyeceğiz. Tamam? Efendim. Yüsta'mele kullun minhuma. Bunlardan her biri kullanılır. Mevdi'al ahari kema merra. Geride geçtiği gibi diğerinin yerine kullanılabilir. Mesela ben senden bir şey alıyorum. Sen diyorsun ki satmam bunu. Bana kefil ver. Ben de diyorum <clears throat> kefil veririm. Bak Zafer var orada. Onu sana kefil vereyim ama benden istemeyeceksin. Tamam diyorum. O da tamam derse bu nedir? Kefil desem de havaledir. Anlaşıldı mı? Benden istemeyeceksin.
Mecbur kefil ödeyecek.
Tabii. Benden istemeyeceksin diyorum. Kabul ediyorsun sen de. Dolayısıyla artık kefil lafzı kullansam da havale olur. Havale de bunun tam tersi. Tamam mı? Efendim. El havaletu lugaten. Lugatta havale nedir? En naklu. Nakildir. Ve şer'an, şer'i şerifse naklu deyni. Deyni, borcu nakletmektir. Min zimmetil muhili. Borçlunun zimmetinden muhil havale eden demektir. Havaleden kastı kim? Borçlu. Yani ben. Tamam. Nereye nakletmektir? İlâ zimmetil muhali aleyhi. Muhali aleyh. Kendisinin aleyhine havalede bulunan kişi. Kim o? Zafer Efendi. Kim o? İşte havale yapılan zat. Tamam. Ve hiye caizetun bidduyuni. Bu borçlarda caizdir. Ama dunel a'yani. A'yan olan, zat olan efendim mallarda olmaz bunlarda. Tamam. Yani bir tane kitap alacaktın sen benden. Benden alma, git ondan al. Öyle bir şey olmaz yani. Tamam mı? Çünkü malın aslını havale edemezsin ki yani. Ancak zimmetteki olanı havale edebilirsin. Diyenler çünkü bu ayanlar Lenne çünkü bu havale tünbi anin nakli. Nakilden havel verir. Ve tahvilu fid deyni. Ve tahvilu havale etmek ise fit deyni. Borçta olur. La fil ayni. Ayında olmaz. Hidaye. Ve tesihhul havaletu. Havale sahih olur. Bir rızal muhili. Muhilin yani havale eden. Yani borçlunun rızasıyla. Ve huvel medyun. Bu nedir? Borçlu olandır. Neden? Peki borçlunun rızasına itibar ediliyor. İki görüş var. Borçlunun rızasına itibar edilir ya da edilmez. Ama itibar edilir diyenler var. Şimdi onu okuyoruz biz. Peki borçlunun rızasına, yani misalimize göre ben borçluydum. Benim rızam olması gerekiyor havale yapılabilmesi için. Neden? Çünkü لَأَنَّ ذَوِي الْمُرُوءَاتِ, çünkü kişilik sahibi olan kişiler kat yestenkifûne, bazen çirkin görürler. Neyi çirkin sayarlar? An tehammuli mâ aleyhim. Kendileri üzerine olan şeyin yüklenilmesini çirkin sayarlar. Nedir o kendileri üzerine olan şey? Mined deyni, borç. Kendilerinin borcu var efendim. O borcu başkasının yüklenmesini çirkin. Ben borcumu öderim kardeşim. Millete yük olamam diyebilir. O yüzden muhilin rızasına ihtiyaç var. Vel daha bir rızal muhili vel muhtali lehu. Muhtalu leh. Muhtal leh nedir? Alacaklı. Lehine havale yapılan kişi. Değil mi? Senin lehine olmadı mı şimdi? Efendim. Ve belki ben veremeyecektim. Bak sana bir tane kapı açıldı. Senin lehine oldu. Ve huve dain. Bu kimdir? Alacaklı olandır. Peki neden bunun rızasına ihtiyaç var? Enne fihi, çünkü burada intikale hakkıhi ila zimmetin uhra. Hakkının başka bir zimmete intikali var. Ve zimemu mütefavitetün. Halbuki zimmetler de farklı farklıdır. Olabilir. Ben şimdi sana kendi, efendim havale edeceğim başkasına ama benden daha böyle fakir garibana havale etsem sen razı olmayacaksın. Ya sen veremiyorsun, o adam nereden versin diyeceksin şimdi. Değil mi? Olmayabilir. Ve daha vel muhali aleyhi. Zaten muhali aleyhi, yani kendisinin aleyhine, üzerine havale yapılan kişinin de rızası zaten şarttır. Değil mi? Eğer sen ben tamam kardeşim ödeyeceğim demedikten sonra sen istediğin kadar bu ödeyecek de. Değil mi? Ve huve bu kimdir? Peki muhale aleyh men yakbalul havalete, havaleyi kabul edendir. Niçin? Li enne fiha, çünkü burada vardır bu havalede ilzamet deyni. Efendim, deyni ilzam etmek. Ona mecbur kılmak vardır. Borcu. Ve la ilzame, halbuki ilzam etmek, mecbur kılmak da olmaz. Bila iltizamin. Adam üstlenmediği bir şeyde ilzam olmaz. Değil mi? Adam üstlenmemişse onu Üsteliyorsun, üsteleyemezsin kardeşim. Tamam mı? O iltizam edecek, üstlenecek ki sen onu ilzam edebilesin yani. Tamam mı? Ve la hilafe, hiçbir hilaf yoktur. İlla fil evveli, ancak evvelkisinde hilaf vardır. Evvelkisi dediğimiz hangisiydi? Muhil. Borçlu, alacaklı ve aleyhine efendim havale yapılan kişi. Üç kişinin rızası olacak dedik. Ama üç kişiden birincisi kim? Borçlunun rızası. Borçlunun rızası acaba olması gerekir mi, gerekmez mi? Bu konuda ne var? İhtilaf var da. Şu iki tanesinin rızası olmasında ihtilaf yok. İlla onların rızası şart. Tamam. Gale fi ziyadat. Ziyadat sahibi kendi kitabında dedi ki el havaletu tasihhu. Havale sahih olur. Bila rızal muhili. Muhilin rızası olmaksızın da sahihtir. Borçlu olan kimsenin rızası olmaksızın da sahihtir. Neden? لِأَنَّ اِلْتِزَامَ deyni. Çünkü borcu üstlenmek. Mesela gidiyorsun bir lokantaya. Tamam mı? Biz de talebeyken çok olurdu İstanbul'da okurken.
Ben öyle.
Bir gidiyoruz, ödeyeceğiz, ödendi diyorlar. Bizim rızamız yok yani, borçlu biziz. Tamam mı? Efendim, muhil olacak olan biziz. Birisi ödemiş borcumuzu. Abi borcunuz yok diyor. Şimdi bu geçerli midir, değil midir?
Akide geçerli.
Tamam, geçerlidir. Muhilin nesine gerek yok? Rızasına gerek yok diyor ziyadet sahibi. Tamam mı? لِأَنَّ اِلْتِزَامَ الدَّيْنِ, çünkü borcu üstlenmek minel muhtali aleyhi, muhtali aleyh yani havale yapılan kişi. Kim? Muhtali aleyh, aleyhine üzerine havale yapılan kişiden efendim borcu üstlenmek tasarrufu fi hakkı nefsi. Kendi hakkındaki bir tasarruftur kardeşim. Değil mi? Adam ne yaptı? Öbür tarafa hiç sormadı. Evet, kendisi ben öderim dedi. Ödedi. Ne yaptı ödemekte? Kendisi üstlenmiş oldu borcu ve kendi hakkında tasarrufta bulunmuş oldu. Efendim. Peki muhile var mı bir sıkıntı? Vel muhil la tedarraru. Muhil ise ne olmaz bundan? Zarar görmez. Bel fihi menfaatun. Burada belki ne vardır? Menfaat vardır. Zira li ennel muhtali aleyh, muhtali aleyh, kim o muhtali aleyh? Havale edilen kişi değil mi? Sensin mesela misalimize göre. La yerci'u. Dönemez, rücu edemez. Ya senin ben efendim işte 10 bin liranı ben ödedim. Ver bakalım diye borçluya ne yapamaz? Dönüş yapamaz. Ama ne vakitte? İdâ lem yekün bi emrihi. Eğer o muhilin emriyle olmadıysa. Yani ben sana şöyle demediysem, kardeşim bizim borcum var, onu sen bir öder misin sana versin. Ya da ben sen benden gel git ondan al dedim. Abi sen öde. Tamam mı? Tamam. Bu benim emrimle mi? Evet. O zaman sen dönebilir misin bana? Elbette dönersin. Anlaşıldı mı? Ama az önceki efendim lokanta meselesine gidelim. Lokantaya 7 talebeler çıktı dışarıya. Tamam dedi ki adam borcunuz ödendi.
Dışarıdaki adam da abi ben sizin borcu, lokanta paranızı ödedim, verin parayı bana diyebilir mi? Diyemez. Niye? Çünkü sen tebarruda bulundun. Ben sana demedim ki.
Güzel demek.
Tabii demedim yani. Değil mi? Dürer gibi. İzâ temmetel havaletu. Havale tamam olduğu vakitte neyle? Bistifâ mâ zükire. Zikredilenleri istifa etmek. Yani yerine tam olarak getirmekle. Havale tam olduğu vakitte beri el muhilu mineddeyni. Muhil yani borçlu deynden beri olur. Alel muhtar. Gale Züfer, İmam Züfer dedi ki la yebra'u. Kardeşim beri olmaz dedi. Yani efendim havale tam olsa da havale. Ben dedim ki 10 lirayı ver dedin sen bana. Ben borçluyum ya. Sen de bana malı sattın. Alacaklısın. Ben dedim ki benden değil kardeş, bu arkadaşlar aldı. Abi sana gönder. Tamam abi sorun yok dedi. Tamam mı? Efendim şimdi otomatikman ne oldu? Beri'e efendim el muhil zimmetil muhil. Borçlu olan kimsenin borcu bitmiş oldu. Tamam mı?
Ama burada alacaklı olan da kardeşim ben havale mavale bilmem, ben senden bilirim dediği zaman iş olmuyor yani.
Kabul etmezse olmaz canım. Olursa olur. Kabul ederse olur yani. Onu dedi ki zaten teminden rızası arıyoruz değil mi? Gale efendim. İmam-ı Züfer diyor ki la yabra'u beri olmaz. İ'tibaren bil kefaleti. Kefilliğe itibar ile beri olmaz. Lenne külle vahidin minhuma. Çünkü bunların her biri aktun tevessukkin. Tevessukun. Tevessuk yani güvence akdidir. Kefil de versen, havale de yaptırsan maksat karşı tarafa ne vermektir bundan?
Güven.
Güvence akdidir. Peki kefalette karşı taraftan efendim kişi gidebildiği gibi senden de isteyebiliyor muydu? İsteyebiliyordu. O zaman havale de öyledir diyor. Kim? İmam-ı Züfer. Ama fetva bu değil. Ve eimmetina bizim imamlarımız için. <laughs> İmamlarımız derken diğer üç tanesi, hoş İmam-ı Züfer de bizim imamımızdır. Hanefidir. Ennel havalete lin nakli. Havale nakil içindir. Lugaten. Lugatta nakil içindir. Ve deyni borç ise meta intakale mine zimmeti. Zimmetten ne zaman intikal edince la yabka fiha. O zimmette kalmaz.
Hı.
Biz nakilden bahsediyorsak o zaman çıktı, intikal etti, başka yere geçti.
Zimmetten çıktı.
Bakın zammu zimmetin demiyoruz. Naklu deyn diyoruz burada. Zammu zimmetin ya da zammu deyni ifadesi kullanmıyoruz. Katmak demiyoruz, katmak.
Direkt nakletmek.
Tamam mı? Katmak desem bende olanı sana bende olanla sendeki sene bitiştirmek manasında. Bende olanla seni onunla bitiştirmek demektir. Ama nakilde ne var? Nakilde bir şeyin çıkartılıp başka bir yere intikali var. O ayrı şeyler.
Ama hilafil kefaleti, kefalet böyle değil. Fe inneha lizzammi, çünkü bu kefalet katmak içindir. Vel ahkamu şer'iyyetu, şer'i olan hükümler ve nedir? Vifakul maanil lugaviyye. Lugavi olan manaların vifakı yani uygun olanıdır. Ve tevessuk, tevessuk dediğimiz güvence ise neyledir? Bihtiyaril emlai, zenginliğin vel ahseni, güzelliğin tercihiyledir. Kazaen, kaza bakımından güzelliğin tercihiyledir.
Yani ne demek istiyor?
Ne demek istiyor? Buradaki kişi ikisinde de tevassuk var mı? Yani ister kefalette isterse vekalet <clears throat> havalede bir güvence var mı? Var. Ben sana diyorum ki kardeşim artık benden alma, şundan al. Bak bu daha iyi durumu. Bende sıkıntı çekebilirsin. Ama bunu sen de bunu kabul ediyorsan, tamam mı? Kabul ediyorsan efendim ne olmuş oldu? Sen alacağını daha da garantiye almış olmadın mı? Oldun. Ya kefalette de olabilir hocam bu. Kefalette şöyle. Kefalette hem senden alabilir hem ondan alabilir.
Tamam.
Dolayısıyla senin gösterdiğin kişi belki senden daha a'la olmayabilir. Ama havalede ise senden kesilmiş, senden alma imkanı yok adamın. Karşı taraftan alacaksa sen de bunu kabul ettiysen demek ki o karşı taraftan alacağın şahıs borçlu olandan daha kavi. Olmadı mı?
Zayıf olsa kabul etmezdi zaten.
Heh, kabul etmezdi. Dolayısıyla tevessuka işi bağlarsan, güvenceye bağlarsan havaledeki güvence daha da kavidir diyor. Tamam mı bizim imamlar? İşi İmam-ı Ebu Züfer nereye bağladı? Güvenceye bağlamadı mı?
Güvence oldu.
Eğer de sen işi güvenceye bağlıyorsan havaledeki güvence daha kavi dedi. Niye? Çünkü borçlu olan kimseden ne yapamıyorsun? Alamıyorsun. Eğer karşı tarafta bunu bildiği halde, alamayacağını bildiği halde havaleyi kabul ediyorsa demek ki havale edilen kişi nedir? Güvence bakımından daha sağlamdır yani. Anlaşıldı mı burası? Evet. Velem yarci dönemez. El muhtalu muhtal yani alacaklı alel muhili borçluya dönemez. Muhtal muhil üzerine yani alacaklı olan kişi borçluya dönemez. İlla ancak en yetve. Alacaklı kim? Sensin. Borçlu kim? Benim. Sen havaleyi kabul ettikten sonra artık benden talepte bulunamazsın. Anlaştık buraya kadar? Tamam. İlla ancak en yetva. Ey yani bil kasri yehlike helak olması durumunda. Hakkuhu senin hakkın helak olursa o zaman müstesna. Niye? Bakalım. Leenne berâetehu çünkü muhilin beri olması. Ben Borcumu sana nakletmedim mi? Sana nakledince ben zimmetim beri olmadı mı? Öyle dedik, beri oldu. Ancak benim beri olmam nereye bağlı? Senin bu adamdan borcunu almana bağlı. Borcunu almana bağlı.
Alamıyorsa tekrar geri dönüyor değil mi?
Sen de razı oldun ne? Ondan bahsediyoruz. Bitti orası. Sen de bu adamdan alacaksın ama bu adam öldü. Ne olacak?
Havale edilen öldü.
Öldü. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla sen ne yapamazsın? Hakkını alamazsın. Dolayısıyla benim muhil olarak, borçlu olarak zimmetimin beri olması, artık o borçtan kurtulması sen hakkını almana bağlıdır. Sen hakkını alacak bir ortam yoksa o zaman sen tekrar benden alabilirsin. Konunun özeti bu. Tamam mı? Heh. Lenne berâtehu, çünkü o muhilin borçlunun beri olması mukayyedetun bi selameti hakkihi. Mukayyedetun kayıtlanmıştır. Neyle? Bi selameti hakkihi. Hakkının, kimin hakkı? O alacaklı. Muhtalın hakkının salim olmasıyla.
Kayıtlanmasıyla
İzzira efendim hüve bu selamet ise el maksudu. Zaten kastedilen de budur yani. Vetteva helak dediğin şey nedir peki? İnde Ebi Hanife. İmam-ı Azam'a göre helak dediğimiz şey ehadu emreyn. İki şeyden biridir fakat sadece. İmma ya en yechadel muhalu aleyh. Muhalu aleyh inkar edecek. Sen de dedim ki sen benden 10 lira istedin. Dedim ki git ona. Ben konuştum dedim. Tamam. Sen de gittin ona 10 liraya ver dedin. Yok kardeşim öyle bir havale ben söz vermedim dedi. Ne senin ne de benim bir delilim de yok. Belki de ben öyle bir şey demedim. Tamam mı? Belki dedim de karşı taraf vazgeçti. İspat da demiyoruz yani. Anlaşıldı mı? Ha. O zaman senin bu anlamdaki alacaklı olarak senin hakkın kayboldu mu?
kaybolun.
Kayboldu. Bundan alamıyorsun da, değil mi? Hakkın kayboldu bu anlamda. Buradaki hakkın yani. Buradaki hakkın kaybolduysa senin peki alacağın borcun kaybolur mu? Olmaz. Tekrar kime geleceksin? Bana geleceksin.
Borç gibi.
Tamam mı? Normalde borçlu olan alacaklı borçluya havaleden sonra dönemezdi. Ancak o havale yapılan kişi inkar eder ise, ispat etmek mümkün değilse ne yaparsın sen? Alacaklı olarak bana dönebilirsin. Kardeşim havale ettiğin adam yamuk yaptı. Vermiyor parayı. İnkar ediyor. O zaman ver para. Ben veririm para. Tamam mı?
Ölürse de aynı şey geçerli.
Şimdi geliyoruz oraya. İmma en yechadel muhalu aleyh, muhalu aleyh inkar ederse el havalete havaleyi ve yahlife ala zalike. Bunun üzerinde yemin ediyor. Niye yemin ediyor? Çünkü biz neyiz? Mutta'ayız. Bak sen böyle böyle dedin, havaleyi kabul ettin diye bir iddiada bulunuyoruz.
İddiacı. İddia ediyor.
Karşı tarafta münkir. El beynetu alel mudda'i vel yeminu ala men enkara. O zaman ne yapacak o? Mümkünse yemin edecek. Ve la beyinete lil muhtali ve la lil muhili. Muhtal için, alacaklı için de, muhil için de, havale eden kişi için de ne yok? Borçlu kişi için de bir beyine yok. Li ispatiha, bu havaleyi ispat etmek için bir delil de yok. Aleyhi, o kişi üzerine. Ya böyle olursa, birincisi bu. Ev yahut da bir en yemüte müflisen. Alacaklı kim? Zafer Efendi.
İflas et.
İflas ederek öldün. İflas ederek öldün. İflas ettin değil. İflas ederek öldün. Tamam. Ölmüşsün, iflas ettin yani. Öldün, bir baktın öldü ama para, abi iflas etmişti zaten garibim. Dayanamadı, öldü üzüntüden. Tamam. لِأَنَّ الْعَجْزَ, çünkü buradaki aciz. Peki niçin? Bakın şimdi bu öldüğü zaman da iflas ettiği halde sen ne yaparsın, bana dönersin. Çünkü senin hakkın ne olacak? Kaybolacak. Kaybolmaması için bana dönmen gerekir. Niye peki? لِأَنَّ الْعَجْزَ, çünkü acizlik anil vusuli, ulaşmaktan ila hakkihi, hakkına, kendi hakkına ulaşmaktan olan acizlik yetehakkaku bi küllü minhuma. Her iki durumda da tahakkuk eder, meydana gelir. Değil mi? Adam inkar ederse ya da müflis olarak ölürse artık ona gidemezsin. Kime geleceksin? Esas borçluya geleceksin. Ve huve tevva ve huve, bu ne ise nedir? Etteva hakikaten. Hakikaten bir helak durumudur. Vakala İmameyn dedi ki kardeşim hâzânil emrâni, bu iki iş. Doğru. Ve vechun sâlisun. Ama dedi üçüncü bir iş de var. Ve huve bu nedir? En yehkümel hakimu, hakimin hükmetmesidir. Neyle? Bi iflasihi. O kişinin
İflasıyla hükmetmesi lazım.
iflasıyla hükmedecek. Ne zamanda? Hale hayatihi. Hayatındayken, diriyken bu adam iflas etmiş.
İflas.
Niye? Hakimin nesi var? Mührü var. Yok, adamın gerçekten parası yok. Efendim. İmamı Ebu Yusuf diyor ki kardeşim diyor, İmameyn diyor ki kardeşim eğer üçüncü durum şudur. Hakim derse ki gerçekten bu adam iflas etmiş kardeşim. O zaman diyor ki bu adam ne yapamaz? Buna gidemiyor zaten.
Tabii. Var bir şey yok.
Gidemiyorsa ne yapar? Bana rücu eder.
Mecburen.
Tamam mı? Niye? Çünkü kendi hakkı kaybolacak diyor İmameyn. Anlaşıldı?
Neden dolayı peki böyle olur? Li'azzihi anil ahzi minhu. Çünkü ondan almaktan aciz kaldı artık. Değil mi? Sen aciz kaldın. Ve kat'ihi an mülazimeti. Ve kat'ihi kesildiğinden dolayı an mülazimeti, ona mülazim olmaktan, yapışmaktan, ondan istemekten artık kat oldun sen. Değil mi? Kesildin. Kim o? O dediğimiz kim? O alacaklı kişi. Veli Ebi Hanife. İmam-ı Azam buna itiraz ediyor. Yok kardeşim. İmam-ı Azam için vardır. Enneddeyne, borç dediğin thabitun fi zimmeti. Ya borç zaten bu adamın zimmetinde sabit değil mi diyor. Benim zimmetimde var. Ve teazzurul istifai. Almanın şu anda özürlenmesi ise la yucibu rucu'a. Dönmeye gerektirmez. Şu anda alamadı adam. Sen şu anda bu adam iflas etti diye alamıyorsan bu bana dönmeni, benden almanı gerektirmez. Çünkü belki yarın bir gün zengin olacak. Anlaşıldı mı? İmam-ı Azam olaya böyle bakıyor. <clears throat> Peki ne gibi? Kemâ lev teazzara bi gaybetihi. Dönmeye gerektirmez. Kemâ lev teazzara bi gaybetihi. Gaib olduğunda, almanın gayip olduğunda, özürlendiğinde efendim dönemediği gibi burada da dönemez diyor. Ne demek bu? Diyelim ki ben buna dedim havale ettim. Bu baktı ki alacak abi 10 milyon. Havale almıştı, kabul etmişti de. Ama işler kesat. Dolar arttı, o arttı, bu arttı, zor. Efendim bir bakıyoruz ki bu gitmiş başka bir ülkeye. Sen ulaşamıyorsun. Gayip. Hiç haber yok. Tamam. Heh. Şimdi soru şu. Sen artık bana dönebilir misin, dönemez misin? Dönemezsin diyor. Bunda ittifak var. Anlaşıldı? Dönemezsin. İmam-ı Azam diyor ki nasıl ki diyor o adam gaip olduğunda dönemiyorsa müflis olduğunda da ne yapamaz? Kişi yine dönemez diyor.
Ona kıyas ediyor.
Anlaşıldı mı? Bir hilaf mevti, ama ölüm böyle değil.
Ha,
Ölümde artık hiçbir dönme hakkı yok.
İhtimal yok.
Ama adam müflis olsa ya da gaip olsa ne olur? Belki bulunma imkanı, geri dönme imkanı ya da zengin olma imkanı var mıdır? Vardır. Bir ihtimal var. O yüzden dolayı artık sen kalkıp da borçlu olan kişiye ne diyemezsin? Yani daha doğrusu alacaklı olan kişiye git borçludan iste diyemezsin diyor. Ölüm bunun hilafıyladır. Li harabi zimmeti. Zira burada zimmet artık harap olmuştur. Kimden ne isteyeceksin diyor yani. Gâle fi tasih. Allame Kasım dedi ki hemeşe ala kavlihi enne sefi.
Efendim meşa ala kavli İmamın Azam'ın kavli üzerine gitti ennesefi ve raccaha delile bunun delilini tercih etti ya da rucciha delili bunun İmam-ı Azam'ın delilini tercih olundu. İntiha. Kâle şeyhuna şeyhimiz kim o meydanın şeyhi? Hocası kimdi? İbn Abidin Hazretleri. Ve zahirü kelamihim mütunen ve şuruhan şerhlerde ve efendim metinlerde bu alimlerin kelamının zahiri nedir? Tashihu kavlil imam. İmam-ı Azam'ın kavlinin sahih kılınmasıdır. Velem era ben görmedim men sahhaha kavlehuma imameynin kavlini sahih kılan da görmedim. Yani üçüncü konuyu kabul edeni de görmedim diyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.